Hoş geldiniz.
Bahçeşehir Okulları ve Sosyal Ben Derneği adına size vermek istiyorum.
Oh, çok teşekkür ederim. <laughs> Harikasınız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçekten çok mutluyum bugün gençlerle beraber olduğum için çok heyecanlı, bir o kadar da mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarımız bu güzel genç kızımız için. Efendim, 1997 yılından beridir devam eden BizimÇocuklar ve Barışcan programı her hafta farklı okulları ağırlıyordu biliyorsunuz. Bazen anaokulu, bazen ortaokullar, ilköğretim okulları ve işte bu haftada sırada liseli gençlerimiz var. Özel Bahçeşehir Lisesi öğrencileri bu hafta konuklarımız oldu. Onlarla beraber olduğumuz için çok ama çok mutluyum ben. BizimÇocuklar ve Barışcan olarak sizleri ağırlamaktan çok keyif alacağız. Ve Söz TV ve Uzay TV ortak ve canlı yayınında gerçekleşen bu programın bu haftaki konsepti Sosyal Ben. Biliyorsunuz Sosyal Ben projesi ta dünyanın birçok ülkesine kadar uzanmış çok önemli bir projeyi yaşamakta ve biz de bugün bu programda bu projenin ürünlerini bir bakıma sergileyeceğiz. İşte gençlerimiz, hemen onları görüyorsunuz. Bu etkinliklerden bazılarını bu programda gerçekleştirecekler. Ben öncelikle onlara şimdiden kocaman bir alkış rica ediyorum efendim.